Herkese selamlar arkadaşlar. Kuruluş Osman aksiyon dolu bir bölümle geliyor. Yeni bölüme ait analizler: Osman idamdan kurtulacak mı? Aktemur ve obasına ne olacak? Aktemur ölecek mi? Köprü Hisar Kalesi fethedilecek mi? Tüm detaylar bu videomuzda. Videomuzun sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim. Ben Trend Haber, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan Kuruluş Osman yeni bölüm fragman analizine geçelim. Yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Osman Bey'in idam edileceğini öğrenen Tekfur Valensiz Türk obalarına baskınlar düzenledi. Bunlardan birisi ise Bengi Hatun ve Aktemur'un bulunduğu obaydı. Tüm obayı kılıçtan geçiren Tekfur Valensiz Aktemur'u da ağır yaralıyor. Ayrıca kadın ve çocukları bir çadırın içine sokup onları diri diri yakmak için çadır ateşe veriyor. Tekfur Valensiz ne kadar gaddar olduğunu adeta gösteriyorlar. Osman'ın yeni düşmanı olacaktır. Peki yanına çadırdan onları kim kurtaracaktır? Ağır yaralı olan Bengi Hatun'un kadın ve çocukları kurtaracağını düşünüyorum. Peki Aktemur ölecek midir? Hayır arkadaşlar, Aktemur'un öleceğini düşünmüyorum. Çadırdan çıkan Çiçek Hatun'un onun yaralarını iyileştireceğini düşünüyorum. Öte yandan Osman Bey ise Köprühisar Kalesi'ni ele geçiriyor. Yeni bölüm fragmanda da gördüğümüz gibi kale resmen Osman Bey'in eline geçiyor. Evet arkadaşlar, kuruluş analiz videomuzun burada maalesef sonuna geldik. Sizler bu tarz videoların devamı için kanala abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki Kuruluş Osman analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.